Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, dur. Sesim geliyor mu? Ha. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle 2 oynayacağız arkadaşlar. Dark Riddle serisini özleyenler için böyle bir bölüm çekmek istedim arkadaşlar. Şunu bir çevirelim. Beleşmiş. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu seriyi özleyenler için 10 para çok gerekli bir şey arkadaşlar. O kadar gerekli ki yani. Başlayalım arkadaşlar. Hikayeyi gram bilmiyorum. Daha yeni oynayacağım. Bakalım güzel mi? Yoksa aynı mantık mı? Aa. Oo. Bir yerden düşüyoruz ve bakın arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Bu uzay makinesi ne be? Biz uzay makinesi portaldan uzay makinesi mi çaldık biz arkadaşlar? Bu oyunu kaydet. Sandığımız var ve evimiz yok. Bu var. Bu mu evimiz? Biz burada mı yaşıyoruz? Dark Riddle, Dark Riddle sen burada beni nasıl kovalıyorsun? Eve kaçalım arkadaşlar. Ninin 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 şeker. Kaç kaç kaç. Aa, robot var. Bu ne biçim oyun? Robot nereden çıktı arkadaşlar? Aa. Dark Riddle izimi kaybeder misin? Lütfen. Kaybetti galiba. Bir göreve bakalım arkadaşlar. Komşunun Mary'i kilitlediği yeri bulun ve kaçmasına yardım edin. Mary'i bul. Şekerler var arkadaşlar. O burada bir şeyler var. Şekerler takip edelim mi? Şuraya bir bakalım. O banyo. Kapat. Şu buz şeyi. Ahmet bu mu Mary? Mary. Göbekli kız. Bana şeker şeyini ver. Al sana sopa. Aga ne diyorsun? Bununla bunu kıramıyorum. Ben sana şeker dedim. Evet arkadaşlar, Mary bizi şikayet etti. Bizim tipimize bak. Tipimiz kaymış arkadaşlar. Dark Riddle Usta. Neredesin? Oo! Oha! Fake atacaktım. Neyse boş verin. Yakalandık. Herhalde yine Mary'i bul değildir. Değil mi? Doğru 3 dakika oldu ya.
Mary'nin lollipopu bulmasına yardım et. Ya komşu bizi her yerden görüyor. Şuraya çıkalım. Görmesin. Çık. Ah, tamam. Komşunun arkadaşlar 15 milyon gözü var. Buradan görüyor. Her yerden görüyor. Arkadaşlar şu robotlar ne? Bilen var mı arkadaşlar? Dur. Bak. Şu. Gör. Neyse arkadaşlar az önce dört bacaklı bir şey vardı. O robotlar ne? Şimdi kim bilir Mary'nin lollipopu nerede? Şuradan bir kaçalım arkadaşlar. Gidelim. Eve girelim yine. Kapı kapıyı. Aha. Mary'nin lollipopu. Bu. Mavi anahtar. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Buralara. Hayır. Kim bilir Mary'nin şeyi nerede? Buralar. Aha tıklanıyor. Bu ne? Aa yapboz. Aa kameralar devre dışı. Basılmıyor. Yeşil anahtar var. Mavi anahtar bulmalıyız arkadaşlar. Mavi anahtarı bulduktan sonra da o yeri açacağız. Pili var. Burada herhalde kamera. Bunu da bir kapatalım arkadaşlar. Hayır. Allah. Hayır ya. Ya daha ne kadar donacağız? Arkadaşlar sessiz olun. Komşu var gidiyor. Nasıl görmedi? Gitsin.
Gitti arkadaşlar. Aha, mavi anahtar. Bulduk. Burada bir şey yok. Burada. Dur, ondan sonra bakarız arkadaşlar. Aşağı inmemiz lazım. Aşağıda da komşu var. Arkadaşlar fake atıyorum. Arkadaşlar reklam izleyerek yeniden canlanacağım. Yeah. Arkadaşlar şimdi başlattım. Da direkt görün. Geçmesin. Bunun çıkışı nerede? Bu ne biçim ev ya? Yeşil anahtar var. Alalım şunu. Arkadaşlar şu an çok stresliyim. Abi kaç. Mary'nin lollipop'unu aldık. Kaç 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 kaç. Al Mary. Al kardeşim. Oha. Lollipop bildiğin robot cihazı. Onu bozacak, kurtulacak. Niye? Aga biz ne yapalım? Oha, vinç mi? Şu anahtar var. O ne işe yarayacak? Kim bilir. Arkadaşlar sanki biz bir vinç görmüştük. Oh be. Şurada bir vinç vardı sanki de Dark Riddle orada. Arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bu video zaten çok da şey olmayacaktı. Uzun olmayacak. Bu daha çok böyle inceleme videosu gibi bir şeydi. Şöyle bir bahçeyi dolaşalım. Öyle kapatalım. Kapatacağım videoyu arkadaşlar. Çok gizem çözmeyeceğiz yani. Aha. Ne alaka abi ya? Birkaç şey bulduk arkadaşlar. Bak. Aha. UFO.
Arkadaşlar böyle birkaç şey bulduk. Mary'i falan şey yaptık. Yani birazcık çözdük arkadaşlar. Haritada böyle. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.